Merhabalar. Bugün iki devletten bahsedeceğiz. Bir tanesi Kuzey Kore, diğeri İran. Dünya siyasetinin durdurulamayan iki, nasıl diyelim, awkward, tuhaf veya şekilli farklı devletler diye çevirebiliriz belki. Evet, geçtiğimiz hafta İran ilk kez uzaya 3 uydu birden gönderdi. İlk kez uzaya 3 uydu birden gönderdi. İran Uzay Ajansı tarafından yapılan açıklamaya göre 450 derecelik yörüngede dönen Mahta adlı uydu ile Keyhan 2 ve Hatef 1 adlı 2 nano uydusunu taşıyan Simurg adlı roket uzaya başarıyla fırlatıldı. Böylece İran hem yerli uydularını uzaya atıyor hem de bunu uzaya göndermek için başka bir devlete ihtiyaç duymadan kendi roketiyle, Simurg roketiyle fırlatmış oluyor. Tekrar edecek olursak Mahta 32 kilogramlık bir uydu. Keyhan 2 ve Hatef uyduları ise, Hatef 1 uydusu ise bunlar nano uydular. Yani küçük uydular. Hali hazırda uzayda Simurg adlı bir uydusu İran'ın var. Bunun yanı sıra İran'ın askeri uyduları da var. Yani uzayda dünyanın etrafında dönen. İlk yerli haberleşme uydusunu İran Şubat 2009'da göndermiş. Bunun da adı Ümit. İlk yerli haberleşme uydusu. Nisan 2020'de ise İran ilk askeri uydusunu uzaya yolladı. Bunun ismi Nur 1. 2023'te ise 3. askeri uydusunu uzaya yolladı İran. Bunun da ismi Nur 3. İran uzay çalışmalarında ve havacılık çalışmalarında dikkat çekici bazı başarılara imzasını atıyor. Bu en çok nerede göze çarptı derseniz Ukrayna Savaşı'nda çok fazla göze çarptı. Ukrayna Savaşı'nın hemen akabinde ise Gazze'de çıkan çatışmalardan sonra Yemen'in, Hizbullah'ın, Lübnan'da Hizbullah'ın ve Irak'la Suriye'de Amerikan üslerine karşı alt militan grupların kullandıkları roketlerde, füzelerde bunu gördük. Çünkü bunlar ağırlıklı olarak İran yapımı füzeler veya İHA'lar oldu. En son Ürdün-Suriye sınırındaki Amerikan üssünü vuran roketin de Şahit füzelerinin varyantlarından biri olduğu iddia ediliyor. En kötü ihtimalle İran yapımı bir füzeden bahsediyoruz. Yine Yemen İç Savaşı'nda da İran yapımı füzeler gözlenmişti. Bunların etkili olduğu teyit edilmişti. Ukrayna Savaşı'na bakıldığında daha savaşın çok başlarında 2022 yılının yazı gibi İran yapımı füzelerin Rusya tarafından, daha doğrusu füze diyorum, insansız hava araçlarının Rusya tarafından kullanıldığı tespit edildi. Ama İran bunları önce reddetti, inkar etti. Haftalarca inkar etti. Sonra Kasım 22'de, yani sonbaharda kabul ettiler. Dediler ki evet, yani bunlar bizim insansız hava araçlarımız. Ancak dediler biz bunları Ukrayna için satmamıştık. Savaştan önce biz bunları sattık Rusya, Rusya kullanmaya başlamış. Ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok dediler. Ama daha sonrasında baktık ki Rusya Şahit 136 ve varyantlarını, yani İran yapımı kamikaze füzelerini bol miktarda kullanıyor. Bunların İran'dan Rusya'ya ihraç edildiği çok net bir şekilde anlaşıldı. Sonrasında da Rusya ile İran arasında bir askeri işbirliği anlaşması da yapıldı. Tabii bu anlaşmalar resmi, açıkça yapılan anlaşmalar değil. Hiçbir şekilde Rusya bu tür silah alımlarını uluslararası arenada paylaşmıyor. Şahit 136 İran yapımı bir kamikaze tarzı insansız hava aracı 2000 kilometrelik bir menzile sahip. 2000 kilometre gerçekten uzun bir mesafe. 88 kiloya kadar taşıyabiliyor. Bunların bazı versiyonları 20, 30, 40 kilo taşıyor. Bir tanesi ise 88 kilo taşıyabiliyor. Buna patlayıcı yüklüyorsunuz. İnsansız hava aracı işte 2000 kilometrelik menzilde yakalanmadan nereye kadar gidebilirse hedefi vuruyor. Son çalışmalarla birlikte bunların hedeflerini vurma isabet oranlarında bir artış yaşandı. Batılı kaynaklar diyor ki Rusya ile birlikte işbirliği yapıyor bunlar. Çünkü İran ucuza bu insansız hava araçlarını yapabiliyor. Bu konuda bir know-how geliştirdi, ilerleme kaydetti. Ama navigasyon gibi, güdüm gibi, isabetlilik gibi çeşitli alanlarda Rusya'dan yardım almaya başladığı söyleniyor. Bu sayede de kamikaze ve diğer insansız hava araçlarının, roketlerinin İran'ın daha isabetli bir, daha gelişmiş bir hal almaya başladığı iddia ediliyor. İlginç olan şey şu, İran dünyanın en gelişmiş teknolojisine sahip ülkesi değil malum. Bir Orta Doğu ülkesi, Üçüncü Dünya ülkesi, pek çok açıdan da geri kalmış bir ülke. Bu da anlaşılabilir bir durum. Zaten ambargolar, yaptırımlar, müeyyideler de yıllarca uygulanıyor. 1979 devriminden bu yana İran'a karşı çok katı ambargolar biliyorsunuz uygulanıyor. Ama buna rağmen İran askeri teknolojiye ağırlık veriyor. Bu bir zorunluluk. Neden bunu yapıyor? Çünkü başka bir yerden alamıyor. Ya bu tür yasaklar İran'ı ne derler? Mal sahibi yapıyor. Yani kötü komşu mal sahibi yaparmış derler ya. İşte bütün dünyanın neredeyse izole etmeye çalıştığı, dışladığı bir devlet olarak İran kendi kendine yetmeye çalışıyor. Özellikle savunma alanında. Nükleer çalışmaları var. Biz bunu nükleer silah için yapmıyoruz diyorlar. Ama herkes de az çok biliyor ki İran nükleer bir güç olmaya çalışıyor. Çünkü Amerika karşısında kendinizi güvene almanın tek yolu belki de nükleer güç olmak. Çünkü Amerika nükleer güçlere dokunamıyor. Böyle bir istisna kazanıyorsunuz. İran da bunu sağlamaya çalışıyor. Bunu da yaparken kendi çabasıyla, bazı gayretleriyle elde ettikleri var. Bir de Rusya gibi, şimdi Ukrayna Savaşı sayesinde Rusya'dan ciddi know-how aldığı söyleniyor. Sonra Kuzey Kore'den, bir başka dışlanmış ülke Kuzey Kore'den de çok ciddi yardım aldığı, hatta yakıt aldığı, patlayıcı aldığı, bilgi birikiminden yararlandığı da söyleniyor. Evet, ya İran şu anda iki alanda çok iyi görünüyor. Bir tanesi roket konusunda. Uzay çalışmaları, havacılık çalışmaları bunun içine giriyor. Roket geliştirmeye çalışıyor. Daha uzağa, daha isabetli ve çok daha yüksek miktarda patlayıcı taşıyabilen roketler geliştirmeye çalışıyor. Bu konuda da şöyle bir şansı var. Yemen gibi işte geniş çatışma alanlarında bunları deneyebiliyor. İran son dönemde bir hayli ülkeye ürünlerini satma, pazarlama imkanı da bulmuş görünüyor. Mesela Etiyopya, Bolivya gibi, Venezuela gibi alıcıları var. Ayrıca devletler dışında bazı örgütlerin de İran'dan bu tür silahlar, insansız hava araçları aldığı anlaşılıyor. Bunun satıcıya şöyle bir faydası oluyor. Hem para kazandırıyor hem de ürettiğiniz ürünün başarısını görmüş oluyorsunuz, eksiklerini görmüş oluyorsunuz. O eksikleri görünce onun bir üst versiyonu çok daha başarılı bir versiyon oluyor. İran'ın şu an özellikle üzerinde durduğu füzeler. Çeşitli füzeleri var İran'ın. Hipersonik füzeler geliştirdiklerini iddia ediyorlar. İran'ın yaptığı bazı açıklamalar var. Amerika'nın, Rusya'nın füzelerine benzer füzelere sahip olduklarını söylüyorlar ama bunlar test edilmediği için henüz bunu bilemiyoruz. Yani Hizbullah'ın elindeki, Yemen'in, Husilerin elindeki füzelere baktığımızda bu füzelerin çok da o kadar hani imha gücü yüksek füzeler olmadığını söyleyebiliriz. Veya radarları aşabilen, hava savunma sistemlerini aşabilen şu anda herhangi bir füze görmedik diyebiliriz. Ancak İran dediğim gibi Lübnan'a, Yemen'e, Irak ve Suriye'deki militan gruplara en gelişmiş silahlarını vermiyor olabilir. Sadece rahatsız etme maksatlı bazı deneme maksatlı füzeler veriyor olabilir. Ama İran'ın çok ciddi bir şekilde baş ağrıttığını söylemek mümkün. Çünkü İran bir network oluşturdu. Özellikle Orta Doğu için bunu söyleyebilirim. Network oluşturdu. Hamas'tan Hizbullah'a, Irak'a, Suriye'ye ve oradan Yemen'e kadar. Bunlar en azından şu anda bilinen, belirgin olan militan gruplar var, silahlı gruplar var ve bunlar İran'ın roketlerini, İHA'larını kullanıyorlar. Bol miktarda kullanıyorlar. Bir de Kuzey Kore yapımı bazı silah ve mühimmat kullandığı da söyleniyor. Ama İran'ın bu network'e hakim olduğu, en azından kısmen hakim olduğu iddia ediliyor. Ve bunları Batı durduramıyor. Şu an için durduramıyor. Her geçen günde İran füzeleri ve İHA'ları daha gelişmiş bir hale geliyor. Evet, İran bir tanesi. Batı'nın durduramadığı havacılık alanında, insansız hava araçları, roketler alanında durduramadığı ülke İran. İkincisi Kuzey Kore. Kuzey Kore aynı zamanda nükleer güç. İran henüz nükleer güç haline gelmedi. Veyahut da geldiyse de biz henüz bilmiyoruz. Kuzey Kore'nin ne kadar nükleer başlığa sahip olduğu belli değil. Yani 40 diyen var, 100 diyen var ama nükleer silaha sahip deniyor. Ve Kuzey Kore, ben kendim bildim bileli füze denemesi yapar. Özellikle Kim Jong-un dönemi için bunu söyleyebiliriz. Geçtiğimiz Ocak ve işte birkaç günlük Şubat ayını da katarsanız 4 büyük deneme yaptı Kuzey Kore. Bir tanesi denizaltıdan atılan uzun menzilli füze denemesi yaptı. Kuzey Kore İran'dan biraz daha sofistike denemeler yapıyor gördüğümüz kadarıyla ve kıtalar arası füze atma yeteneğine sahip olduğu anlaşılıyor. Yani Kuzey Kore düğmeye bastığında Amerika Birleşik Devletleri'ni vurabilecek füzelere sahip deniyor. Kıtalar arası füzeler ve uzay çalışmaları da yapıyor Kuzey Kore. Kuzey Kore enteresan bir yer. Yani biraz İran gibi çok gelişmiş bir ülke değil. En azından toplumsal açıdan söyleyebiliriz bunu. Hatta Kuzey Kore insanı açlıkla mücadele ediyor belli yerlerde. Çok fazla yani yiyeceğe, konfora erişimin çok yüksek olduğu bir yer değil. Kuzey Kore'de elit kesimler, ülkeyi yönetenler daha iyi bir durumda. Ama öte yandan bu kadar sıkı ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya olmasına rağmen ülke çok ciddi bir savaş ekonomisine sahip. Tabi bunları söylerken Kuzey Kore'nin hani bu durumda olmasına kötü yönetimin etkisi illaki vardır. Ama aynı zamanda ambargoların, müeyyidelerin de çok büyük etkisi var. Tıpkı İran gibi Kuzey Kore'de dünyadan dışlanmış, Birleşmiş Milletler kararlarıyla pek çok ticaretten yasaklanmış bir ülke. Yani neredeyse normal ilişkisi olan dost diyebileceği bir elin parmağı kadar ülke mevcut Kuzey Kore açısından bakıldığında. Güney Kore ile Kuzey Kore biliyorsunuz daha önce Kore Savaşı ile ayrılmıştı. Yani 70 küsur yıldır ikisi ayrı. Bir yarımada yarısı Güney Kore, yarısı Kuzey Kore diyebileceğimiz şekilde bölünmüş durumda.
İki tarafın birleşmesine dönük çabalar da vardı ama Kuzey Kore'nin son dönemde bu çabalardan vazgeçtiği görülüyor. Kim Jong-un Güney'le asla birleşmeyeceğiz diye bir açıklama yaptı. Birleşmeye dönük olan bir anıtı da yıktırdı. Son derece özgüven kazanmış bir vaziyette artık Güney'le birleşmeyi asla düşünmeyeceklerini söylüyor. Kim Jong-un'un, yani ülkenin lideri, diktatör diyor bazıları, Kim Jong-un'un bu özgüveni nereden geliyor? Ukrayna Savaşı sayesinde o özgüven gelişti. Nasıl ki İran Ukrayna Savaşı sayesinde insansız hava araçlarını geliştirme ve satma, dolayısıyla da para kazanma hem de teknoloji elde etme imkanını bulduysa, Kuzey Kore'de Rusya ile yaptığı işbirliği sayesinde para kazanmaya başladı. Ne zaman oldu? Bu yaz oldu. Rusya baktı ki olacak gibi değil, topçularına mermi yetiştiremiyor, mühimmat yetiştiremiyor, gitti Kuzey Kore'nin kapısını çaldı. Kim Jong-un Rusya'yı ziyaret etti. Putin ile Kim Jong-un Rusya'da bir araya geldiler, bir yemek yediler ve orada bir anlaşma yapıldı. Tabii bu anlaşma resmi olarak böyle kağıtlarla vesaire imzalı bir anlaşmadan ziyade bütün dünyadan saklanan bir anlaşmadan bahsediyoruz. Ve hemen akabinden bunu Amerikalılar filme de aldılar ve Güney Koreliler Kim Jong-un Kuzey Kore Rusya'ya mühimmat göndermeye başladı. Söylenene göre 1 milyon kadar topçu mermisi gönderdi Kim Jong-un Rusya'ya. Bakın 1 milyon rakamı çok büyük bir rakam. Bunu Avrupa Birliği bir yılda sağlayamadı. Yarısını ancak sağladı, sağlayamadı. Düşün, bütün Avrupa Birliği birleşiyor, bir araya geliyor, 1 milyonu sağlayamıyor. Kuzey Kore tek başına sağlıyor. Neden? Savaş ekonomisi olduğu için. Bütün ülke Kim Jong-un'un isteklerine göre dizayn edildiği için. Ve Rusya ile yapılan anlaşmayla birlikte Kuzey Kore'ye para akmaya başladı. Mal malzeme akmaya başladı. Kim Jong-un çok rahatladı ve bütün fabrikalara talimat verildi. Üretimi arttırıyoruz. Kapasitenizi arttırıyoruz. Kapasiteyi arttırıyoruz. Sanki savaş varmış gibi üretim yapacaksınız. Roketler, füzeler, efendim, bütün fabrikalar şu anda harıl harıl Kuzey Kore'de çalışıyor. Rusya'ya mühimmat, silah gönderebilmek için, Ukrayna Savaşı için çalışıyor. Bu iş yani Rusya'nın ne kadar işine yarıyor, bundan ne kadar zafer kazanabilir bu sayede, bunu bilemeyiz. Ama bu iş Kim Jong-un'un Kuzey Kore'nin çok işine yarıyor. İki kazancı oluyor. Bir, para elde ediyor. Kuzey Kore'nin içerisinde gücünü, iktidarını pekiştiriyor, kuvvetlendiriyor. İkincisi, füzelerinin, silahlarının ne kadar başarılı olup olmadığını test etmiş oluyor. Ukrayna Savaşı çok kıymetli bir deney alanı silah üreticileri için, mühimmat üreticileri için. Kim Jong-un da bunu yapıyor. Ayrıca Ruslardan know-how aldığı anlaşılıyor Kim Jong-un'un.
Uzaya gönderdikleri roketlerde bazı sorunlar yaşıyordu Kuzey Kore. Rusya'dan edinecekleri know-how sayesinde bu sorunları aşmak istiyorlar. Yine kıtalar arası füze meselesinde veyahut da bir füzenin daha fazla en azından nükleer başlık vesaire taşıması konularında sorunları vardı. Bunları da Ruslarla aşmayı planlıyorlar. Amerikalılar Rusya'nın bu konuda çok cömert davranmaya başladığını iddia ediyor. Yine Kuzey Kore'nin Ukrayna Savaşı dışında İran'a bazı mühimmat ve silah satışı yaptığı da iddialar arasında. Sonra Hamas biliyorsunuz Hamas'ın kullandığı bazı mühimmat ve silahların arasında Kuzey Kore yapımı malzemeler de çıktı. Yemen'de olsun, Afrika'da olsun, Orta Doğu'nun çeşitli ülkelerinde de bazı grupların Kuzey Kore yapımı silah ve mühimmat kullandığı söyleniyor. Kısacası İran ve Kuzey Kore böyle sanki cüzzamlıymış gibi bütün dünyadan dışlanmışlardı. Bunlar da ne yapacaklarını bilemiyorlardı. İşte bunlar şu anda kefeni yırtmış gibi görünüyorlar. Ukrayna'daki savaş ikisine de oksijen ne diyelim kanalı oluşturdu. Nefes borusu oldu. İkisi önce nefes aldı, sonra işte para kazanmaya başladılar. Teknolojilerini geliştirmeye başladılar. Rusya gibi bir dev sayesinde, Rusya gerçekten bir dev. Yani çok bir kere nüfusu çok kalabalık. İkincisi dünyanın en büyük coğrafyasından bahsediyoruz. İran bir şeye ihtiyaç olduğu zaman bunun %90'ını Rusya'dan temin edebilir. Böyle bir dostunuz varsa büyük avantaj. Bu Kuzey Kore için de geçerli. Yani hem İran hem Kuzey Kore Rusya ile bir nefes borusu edinmiş oldular, güçleniyorlar. Ve şu anda ikisi de Ukrayna Savaşı'nın ve Orta Doğu'daki gruplar için de bunu söyleyebiliriz, fabrikası gibi çalışmaya başladılar. Harıl harıl fabrikalar çalışıyor. Ukrayna Savaşı ne kadar uzarsa Kuzey Kore için ve İran için bu çok olumlu bir gelişme olacak. Bir diğer ihtimal de şu: Rusya, Kuzey Kore ve İran böyle bir üçlü şu anda. Bunlar bir askeri ittifaka dönüşür mü? Şu anda bir işbirliği söz konusu. Ama üçü birden aynı alanda, askeri alanlarda birlikte hareket ederler mi? Onu bilemiyoruz. Ama bu tür işbirlikleri ittifakları getirir. Buna bir de dördüncüsü, yani Çin eklenirse o zaman ne olur? Rusya, Çin, Kuzey Kore, İran. Çok enteresan bir tablo ortaya çıkar. Böyle olur demiyorum çünkü İran'la Rusya arasında Orta Doğu bölgesinde en azından bazı fikir ayrılıkları söz konusu. Bunu zaman gösterecek. Ancak Ukrayna Savaşı pek çok pek çok alanı etkilediği gibi Kuzey Kore ile İran'ı kurtardı diyebiliriz. Çok farklı bir boyuta taşıdı. Bundan sonraki dönemde dünya daha farklı bir İran ve daha farklı bir Kuzey Kore ile uğraşacak mı diyelim. Böyle. Evet, şimdilik bu kadar. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Abone olmadıysanız abone olmanızı da tavsiye ediyorum.